Yüzerken yaşadığınız nefes problemlerini çözmek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bizim neden burnumuza su kaçıyor? Çünkü sen gündelik hayatta ağzından nefes almaya alışkın değilsin. Sadece burnundan nefes almaya alışkınsın. Sen suda sadece ağzından alman lazım ve kafanın içeri girdiğinde burundan sakince hava verip köpürtü yaratman lazım. Bu sayede burnuna su kaçmayacaktır. İkinci olarak neden çok hızlı yoruluyorum? Neden nefes nefese kalıyorum? Bunun nefes alışverişiyle bir alakası yok. Sizin daha çok kondisyonunuzla alakası vardır. O yüzden sizlerin bol bol yüzüp doğru nefes alışverişiyle, birazdan açıklayacağım, sakince yüzüp kondisyonunuzu geliştirmeniz gerekecektir. Üçüncü olarak nasıl doğru şekilde nefes alabilirim? Bunu da şöyle açıklayayım sizlere. Gündelik hayatta bir insan nasıl %30 ile %50 arasında bir nefes alıyorsa, yani diye nefes almıyorsa, siz de yüzerken sakince ağzından yavaşça alıp içeride burundan sakince hava vermeniz gerekecektir. Bu sayede doğru nefes almayı başarabileceksin.